Max Payne'i seslendirmen James McCaffrey'nin vefatı, Prince of Persia'nın yeni oyunu The Lost Crown'un son durumu, Wolverine'in ikinci. Dünya Savaşı temasında geçeceğiyle ilgili söylentiler, The Elder Scrolls altı ile ilgili yepyeni detaylar, Sony'nin yeni bir oyun zorluğu üzerindeki patent satın alımı, Türk yapımı yepyeni bir aksiyon oyunu, Elden Ring'in D L C'nin çıkış tarihi ve videomuzun tatlı mı tatlı sponsor. Max Payne'i seslendirmen James McCaffrey'nin vefatı, Prince of Persia'nın yeni oyunu The Lost Crown'un son durumu, Wolverine'in ikinci. Dünya Savaşı temasında geçeceğiyle ilgili söylentiler, The Elder Scrolls altı ile ilgili yepyeni detaylar, Sony'nin yeni bir oyun zorluğu üzerindeki patent satın alımı, Türk yapımı yepyeni bir aksiyon oyunu, Elden Ring'in D L C'nin çıkış tarihi ve videomuzun tatlı mı tatlı sponsoru. Hepsini konuşacağız. Max Payne oyunlarında Max'in sesi olarak tanıdığımız Sam Lake'in kaleminden çıkan felsefi betimlemeleri enfes ses tonuyla içimize işleyen James McCaffrey uzun zamandır boğuştuğu ilik kanserine yenik düştü. Maalesef kendisi altmış beş yaşında hayatını kaybetti abi. Oyun dünyası bu sene büyük kayıplar verdi.
Bulalım diyorsun.
G T A Vice City'nin ana karakteri Tommy Vercetti'yi seslendiren Ray Liotta, Horizon Zero'dan ve Forbidden West'ten tanıdığımız Sylens'ın ses ve performans sanatçısı Lance Reddick ve tabii ki daha birçok değerli sanatçı. Oğlum ama James McCaffrey'in gerçekten o kadar özel bir yeri vardı ki bende. Böyle haberi gördüm, ekrana baktım, dondum kaldım. Hani işin gerçekliğini kavrayamadım ama maalesef gerçek. Kendisinin çok eşsiz, çok özel bir ses tonu vardı.
I was still on the force back then. N Y P D, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen. See? My last smoke, like taking candy from a baby.
Max Payne'i benim için bu kadar özel kılan yegane özelliklerden biri de bu eşsiz ses tonuydu işte. Hiç unutamam, ufacık çocuktum da ilk kez kendime ait bilgisayarım olmuştu ve bu bilgisayarda ilk açtığım oyunu, ilk bitirdiğim oyunda Max Payne iki olmuştu. Oyuna ilk girdiğimde içim ürpermişti. Korkutucu ambiyans, gök gürültüleri, yağmur sesleri ve karanlık. Ama Max Payne'in yani James McCaffrey'nin sesini duyduğumda bütün o korku yerini muazzam bir güce, kararlılığa, çatışma hissiyatına bırakmıştı. Yani o ses bana delicesine bir özgüven aşılamıştı lan. Her sene baştan sona tekrar tekrar bitirdiğim bu seriyi bundan sonra ele almak çok daha zor olacak. Çünkü tüylerimi diken diken eden o sesin sahibi artık aramızda olmayacak. Bir de Max Payne'in birinci ve ikinci oyunu için remake projeleri vardı biliyorsunuz.
Projede iki yıldır geliştirme aşamasındaydı ama Alan Wake ikinin geliştirme sürecine girmişken Remedy yani çok odaklanamamıştı oraya. Stüdyo Alan Wake sonrası tüm çalışanlarıyla bu projeye şimdi odaklanmıştı. Fakat Max Payne karakteri için ses kayıtları alınmış mıdır emin değilim. Sonuçta Max Payne'i hiçbirimiz farklı bir ses tonuyla görmek, duymak istemeyiz abi. Ben cidden istemem ya. Başka bir ses tonuyla gelecekse Max Payne hiç gelmesin. Yani tadında bırakalım. O aklımızda güzel ses tonuyla güzel anılarla kalsın. Çünkü Max Payne'i Max Payne yapan olay o ses tonu lan. Tamam, belki yapay zeka bu konuda bayağı ilerledi. Yani yapay zeka ile birlikte bunun üzerinde farklı çalışmalar olabilir. Ama ne olursa olsun o canlı performansın etkisini veremeyecektir eminim. Sam Lake bu arada çok yakındı James McCaffrey'e. O da yaptığı paylaşımlarda çok üzgün olduğunu dile getirdi. Vallahi Sam, en az sen kadar üzgünüm abi, emin ol. James McCaffrey'nin en son seslendiği karakterdi. Alan Wake ikide Sam Lake'in canlandırdığı Alex Casey karakteri oldu. Huzur içinde uyu McCaffrey, unutulmayacaksın abi. Sesin her zaman kulaklarımızda çınlayacak.
You just don't listen, do you, asshole?
Prince of Persia'nın iki D aksiyon platform odaklı The Lost Crown adında yepyeni bir oyunu geliştiriliyordu. Oyun on beş Ocak iki bin yirmi dörtte de bizlerle buluşacak. Ubisoft tarafından gelen son habere göre ise oyun Gold sürümüne ulaşmış. Yani bu Gold sürüm dediğimiz olay oyunun geliştirme süreci bitti. Oyun tamamen oynanılabilirliğe hazır. Oyunda serinin önceki oyunlarını kontrol ettiğimiz Prens Hasan karakteri kaçırılmış olacak ve biz Sargon adındaki şu arkadaşı kontrol ediyor olacağız. Amacımız da Prens'i kurtarmak. Bayağı renkli, hareketli bir oyun olacak gibi duruyor. Gelsin bakalım. İzleyen olduysa şu videomda Marvel's Wolverine ile ilgili önemli sızıntılardan bahsetmiştim. Daha önce China Energy gibi büyük firmaları hackleyerek adından söz ettiren Rhysida adlı bir hacker grubu Marvel's Wolverine'i geliştiren Insomniac'ı eklemişti. Yayınladıkları şu blurlu görsellerde de birçok Insomniac çalışanına ait belgeler yer alıyordu. Hatta Spider-Man karakterini seslendirmenin performans sanatçısı ile ilgili bazı ıslak imzalı sözleşmeler de vardı bu belgede. Ama bu belgeler arasındaki en can alıcı görsel tabii ki Marvel's Wolverine ile ilgili bir oynanış görseli vardı, oydu. Hacker grubu ise bu görselleri imha etmek için Insomniac'tan tam iki milyon dolar fidye istemiş ve stüdyoya fidye ödemeleri için tam yedi gün süre vermişti. Bu görsel meraklı ve işin derinliğine inmek isteyen oyuncular tarafından da analiz edildi, incelendi. Gelinen sonuçsa evet, hacker grubu bu görselleri gerçekten eklemiş ve Marvel's Wolverine ikinci Dünya Savaşı'nda geçebilir. Ama işin tuhaf tarafı Marvel ve Sony tarafında Wolverine Marvel Spider-Man'le aynı evrende geçeceği doğrulanmıştı. Gerçi Wolverine ikinci Dünya Savaşı döneminde geçecek olsa da aynı evrende bulunabilir Spider-Man'le. Yani biri geçmişte öteki de günümüzde geçer ama aynı evrende olurlar yani bu olabilir. O zaman olay mantık kazanıyor. Ayrıca Wolverine normal şartlarda ölümsüz bir karakter ve birçok Wolverine çizgi romanında Logan'ı, yani Wolverine'i ikinci Dünya Savaşı dönemlerinde gördük. Bazı çizgi romanlarda o dönemde yer alan bir karakter olarak ele alınmıştı Wolverine. Ya gerçi oyunla ilgili daha detaylı fragmanlar gelmedikçe bunları konuşmanın şu an çok bir faydası yok ama teoriler hiç mantıksız değil. Yani Marvel's Wolverine ikinci Dünya Savaşı'nda geçen çok daha aksiyon odaklı ve Wolverine karakterinin geçmişine odaklanan bir oyun olarak görebiliriz.
iki bin on sekizde düzenlenen E üçte ilk defa duyurulan The Elder Scrolls altıdan bir süre ses alamamıştık. Daha sonra Bethesda Ağustos iki bin yirmi üçte Starfield'ın bitmek üzere olduğunu ve The Elder Scrolls altıyı aktif olarak geliştirmeye başlayacaklarını söylemişti. Yani devam edeceklerdi geliştirme sürecine. Oyunun ise en erken iki bin yirmi sekiz yılında bizlerle buluşacağı tahmin edilenler arasındaydı. Microsoft Gaming'in C E O'su Phil Spencer, Bloomberg'a verdiği röportajda oyunun sadece kendileri için bir exclusive olmayacağını ve tüm platformlara çıkış yapacağını söyledi. Ama burada önemli bir çelişki var. Spencer iki bin yirmi birde Bethesda'yı satın aldıklarında yaptığı açıklamada bundan sonra tüm Bethesda oyunlarının sadece Xbox ve Microsoft için çıkış yapacağını söylemişti. E The Elder Scrolls altıda bu oyunlar arasında yer alıyordu. Ama Phil Spencer son açıklamasında tam aksini söylüyor. Oyun tüm platformlara çıkış yapacak diyor adam. Bunun içerisinde PlayStation tarafı yer alıyor mu? Onu dışarıda tutarak daha geniş yelpazeye sahip bir çıkış süreci olacağını mı belirtiyor? Henüz belli değil. Ama ben PlayStation tarafına geleceğini çok sanmıyorum The Elder Scrolls altının ya. Bence Spencer burada PlayStation dışarıda tutarak bu işte ne bileyim GeForce Now gibi bulut hizmeti veren bu platformları göz önünde bulundurmak istiyor. Ya belki merakı arttırmak için ve ilgiyi arttırmak için çok açık konuşmuyordur ama benim tahminim bu. Bekleyip göreceğiz. Oyun dünyası yepyeni bir zorluk deneyimiyle karşı karşıya kalacak gibi duruyor. Sony PlayStation oyuncular için oyuncuların becerilerine göre oyunun zorluğunun anlık olarak değişeceği bir patenti satın aldı. Bu olayın amacı ise oyun oynarken yeteneğimizin ve zorluk eşiğimizin oyun tarafından algılanarak oyunun zorluğunun biz manuel olarak hiçbir değişim yapmadan otomatik olarak değiştirilebilmesi. Daha önce birçok oyunda biz güçlendikçe, ilerledikçe yaratıkların güçlendiğini, oyunların zorlaştığını görmüştük. Ama Sony'nin şu an üzerinde çalıştığı bu teknoloji çok daha farklı ve gerçek zamanlı çalışan bir dinamik olacak. Sony bu teknolojiyi Adaptive Difficulty Calibration for Skills Based Activities in Virtual Environments adını verdi. Böyle dolu dolu bir ismi var maşallah. Yani Türkçe sanal ortamlarda beceriye dayalı aktiviteler için uyarlanabilir zorluk kalibrasyonu anlamına geliyor. Stüdyoya göre oyunlar çok kolay olunca oyuncuların oyundan daha çabuk sıkılıp başından kalkmaları çok muhtemel. Ya da oyunlar çok zor olduğunda oyuncular oyundan daha hızlı yorulup başarısızlık hissinden bunalıp oyunu bırakabiliyorlar. İşte bu yüzden yeni teknolojiyle oyun zorluğunu tamamen oyuncunun yeteneğini algılayarak belirlemesini istiyorlar. Yani o an oyun oyuncunun yorgunluğunu, o anki refleks düzeyini otomatik algılayacak ve gerçek zamanlı olarak zorluk değişimi uygulayabilecek. Bu teknoloji düşman becerileri, düşman kalabalığı, ana karakter gücü, hareket hızı ve bu gibi belli başlı etmenler üzerinde değişkenlik göstere göstere oyun deneyimini konforlu kılmaya çalışacak. Vallahi konu oyun üzerindeki teknolojide inovasyon olunca Sony akla gelen ilk firmalardan biri yani Sony bu konuda başarılı bence yani iyi bir olay çıkabilir ortaya. Tek merak ettim, Sony exclusive olan Souls oyunlarında da geçerli olacak mı bu durum? Sonuçta Souls oyunları klasik zorlukların üstündeki zor yapılarıyla tanınan oyun türleri. Yani oraya da etki ederse Souls oyunları bir tık anlamını yitirebilir gibi geliyor bana. Gerçi belki bu teknoloji böyle isteğe göre açılıp kapanan bir teknoloji olur. Yani adam Souls oynarken istiyorsa bunu kapatıp oyun manuel zorluğunda kalsa abi ellemeyin diyebilir. İleride daha fazla detay açığa çıkacaktır ve bana mantıklı geldi ya. Bence oyun deneyimini gerçekten her anlamda güzelleştirecek bir teknoloji gibi duruyor. Contain adında Türk yapımı taktiksel hareket etmemiz gereken bir first person shooter aksiyon oyunu geliyor. Oyunun iki dakikalık yeni bir oynanış fragmanı yayınlandı. Fragmanda çok zengin bir silah özelleştirme ve geniş bir envanter şeması görüyoruz.
Ayrıca co-op olarak hem bazı kinetik güçlere hem de insanlara karşı girilen aksiyon sekansları da dikkatimi çekti. Yani olağanüstü olaylarla birlikte gerilim unsuru da has safhada olacak belli ki oyunda. Böyle Ready or Not, Zero Hour kafası oyunlarla aranız iyi ise çok tatlı bir alternatif olacak gibi duruyor Contain. Oyun on altı Ocak iki bin yirmi dörtte geliyor. Ayrıca şu an iki yüz otuz beş liraya ön siparişi açılmış durumda. Elden Ring'in Shadow of the Erdtree adında bir D L C'si duyurulmuş ama çıkış tarihi her zaman bir muammaydı. Bu D L C öncesinde Bandai Namco ve Thrustmaster arasında da bir işbirliği gerçekleşmişti. Thrustmaster'ın yeni geliştirdiği S-Web kontrol cihazı da bu D L C ile senkronize olarak geliştiriliyordu ve Thrustmaster bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Ama paylaşımda önemli sızıntılar vardı ve Thrustmaster bunun farkında değildi. Sızıntıları inceleyen Reddit kullanıcıları D L C'nin iki bin yirmi dördün Şubat ayında çıkış yapacağını kesinleştirdiler. Bu sızıntılar ardından Thrustmaster tarafından yeni konsolla ilgili tüm bilgiler hızlıca kaldırılmıştı ama iş işten çoktan geçti. Yani Elden Ring Shadow of the Erdtree D L C Şubat iki bin yirmi dörtte geliyor. Sponsorumuza denip noktayı koyalım. Awaken Realms'ın geliştirdiği Captain Pawsome adında çok tatlı bir iki D oyundan bahsedeceğim. Oyun duygusallığın ön planda olduğu zengin hikayeye sahip iki D R P G bir balıkçılık oyunu. Oyunda biz bir kediyiz abi, okyanusta gemimize yaptığımız yolculukta farklı farklı türlerde balıklar tutmaya çalışıyoruz. Çizgisel akan bir hikayeye şahitlik ediyoruz. Hikaye akıp giderken gemimiz üzerinde birçok geliştirme, yükseltme yapabiliyoruz. Bu gemi yükseltme olayında yolculuğumuzda gittikçe böyle farklı noktalarda edindiğimiz eşya parçalarıyla yapabiliyoruz. Aynı zamanda ana karakterimize hem kozmetik hem ıksel hem de beceriler anlamında geliştirebiliyoruz. Oyunda craft ve ticaret mekanikleri de yer alıyor. Tuttuğumuz balıkları veya eşyaları satma özgürlüğüne de sahibiz oyunda. Oyundaki en önemli görevlerimizden biri ise okyanusta gerçekten oyuncunun çokça teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür